Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi biz Bursa Moris'teyiz. Ben küçük bir alışveriş yaptım. Eşim arabada bekledi, gelmek istemedi. Ondan sonra McDo aldık. Şimdi arabada dışarı çok soğuk olduğu için McDo yiyeceğiz. Bizim oturduğumuz yerde yok. Mecbur McDo yemek için yarım saat gitmemiz lazım. Onun için de böyle geldiğimizde değerlendiriyoruz. McDo yiyoruz. Başka diyecek bir şey yok. Arkadaşlar kuyruğa yakalandık. on on beş dakikadır bekliyoruz.
Sıraya.
Daha daha yarım saat falan bekleyeceğiz gibi. Böyle bekliyoruz, yoldayız. Bakalım ne zaman açılacak. Çok az gidiyoruz, duruyoruz. Çok az gidiyoruz, duruyoruz. Bayağı on beş dakika falan oldu.
Kaza olmuş ilerideki tünelde.
Tünel kapalıymış. Yarı kapalı, yarı açıkmış. Merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Yarım saat falan kuyruk sürdü.
Ne kuyruğu?
Dediğimiz
Onda araba, sıra.
sıra vardı. Dediğimiz gibi şeyde ne oluyor?
Tünelde.
Tünelde kapalık varmışmış. Yarım saat falan sürdü.
Kaza varmışmış.
Kaza varmışmış.
Kaza nedeniyle tünel kapanmış. Yarım saat kuyrukta bekledik.
Hı hı. Öyle. Onun için şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Size dediğim gibi videoyu açmadan önce alışverişe gitmiştim. Onları sizle birlikte paylaşayım. Ondan sonra ufak mağazada çektiğim videoyu da arkasına koyarım. Arkadaşlar şalimo aldım böyle. Benim şeyim, e, ocağım inox olduğu için ütüleyemiyorum tavukları. Bununla ütülerim. Sonra işte yaptığım tatları falan yapmak için.
Fiyatını da söyle istiyorsan fiyatları.
on iki liraydı herhalde.
Biliyorsan fiyatları.
Espresso aldım. Eşim seviyor. Eşime iki tane tişört aldım. Şöyle asker rengi.
İndirimden.
İndirimden. Bunun adı U S B. U S B değil mi?
U S B.
U S B aldım. Fotoğraflarımızı aktarmak için. Telefonda yerim kalmadı. iki kiloya yakın muz aldım.
Muz ne kadar burada Fransa'da, onun fiyatını da.
bir elli dokuzda herhalde. Zaten koyacağım videoyu. Videoda da bakarsınız. Domates aldım bir kilo.
Fiyatlarını da
Frambuaz aldım. bir yetmiş dokuzda herhalde.
Euro tabii. Tabii.
Cappuccino aldım. Bunların da iki, e, videoya koyacağım sonuna ama iki seksen dokuz herhalde tane fiyatı. Beşamel sosu aldım. Kendime makyaj kutusu aldım. Biz misafirliğe falan çok gidiyoruz kuzenlere. Bir de Türkiye'ye falan gittiğimde e, güzel, hoşuma gitti yani. Bütün malzemelerimi, makyaj temizleyicimi, her şeyimi içine koyabilirim. Bunun için açayım mı size?
Aşkım bana da aç, bana söylemediydi.
Şöyle gözleri var.
Olur. Güzelmiş.
Hoşuma gitti.
Bunun fiyatı ne kadar?
on iki doksan dokuzdu herhalde.
on üç olsa kurtarmaz. on üç olsa almazdık zaten değil mi?
Kendime pijama aldım. Dediğim gibi eşim, eşime ikinci tişört almıştım. Bugün Alaska yiyelim diye Alaska aldım iki tane. Raffaello aldım. Bunun birini alana ikincisi yüzde elli indirimdeydi. Ondan iki paket aldım. Yüz temizleme suyu aldım. Siyam markasını denemiştim ama bu ilk, bunu işte kahverengi olarak ilk gel, gelmiş herhalde. Onun için Marok şeyiymiş. Marok'tan gelmeymiş.
Bence
Bu da yüz temizleme yağı, vitamin. Çantam için el kremi. Ve bizim bahçemiz var arkadaşlar. Bahçede ekim vakti hafif hafif yaklaştığı için şöyle ufak ufak soğan,
bahçemizi ilk videoda zaten göstermiştik değil mi?
pırasa, maydanoz aldım. Aldıklarım bu kadar. Biraz sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar tekrar. Ben mağazaya geldim ama reyonlar bomboş. Şuradan bir domates alacağım. Fiyatı bir doksan dokuz. Birazcık da banan aldım. Onun fiyatı da bir elli dokuz. Arkadaşlar iki kişilikte Alaska balığı aldım. Fiyatı da bir yetmiş dokuz. yüz yirmi beş gram da frambuaz alıyorum. Onun fiyatı da bir yetmiş dokuz. Arkadaşlar bahçeyi yapmak için bir maydanoz aldım. Pırasa ve soğan aldım. Bir numaralı, fiyatı yirmi dokuz santim. Arkadaşlar iki tane de Raffaello alacağım. İndirimdeymiş. Şöyle göstereyim. İkincisi üç buçuk. Arkadaşlar bakın ne buldum. Makyaj kutusu. Çok hoşuma gitti. Fiyatı da on iki doksan dokuz ve bitmiş. Benim çantam var. Ben şimdi cappuccino espresso aldım. Makine kahvesi iki seksen dokuz ikisinin de fiyatı. Arkadaşlar şu el kreminden alacağım. Bir de yüz temizleme yağı ve yüz temizleme suyu alacağım. Suyun fiyatı bir yirmi dokuz. Yağın fiyatı iki on dokuz. E, el kremi bir yirmi dokuz. Eşime tişört aldım. İndirimdeymiş. Şöyle iki tane large. Bir de U S B aldım.
İndirimde üç kırk dokuz. Bir de şalamo aldım. Fiyatı bir seksen dokuz. Bir de beşamel sos alıyorum. Onun fiyatı da bir yirmi dört. Merhaba arkadaşlar. Biz arabayı temizlemeye geldik. Böyle malzemeleri çıkardık. Ve şimdi işte süpürge çekiyoruz. Şeyi, bagajı yerleştireceğiz. Şöyle şöyle şey, şeyler aldık. Bagaj şeyleri aldık. Onları yerleştireceğiz. Arkadaşlar süpürme işi bitti. Bagajı yerleştirdik. Aldığımız çantaları montajladık. Ve şu an köpük köpürtüyor. Arabayı yıkayacağız. Sonra yürüyüş yapmaya gideceğiz. Bugün normalde pamuğu gezdirecektik. Tavşanımız var demiştim.
Ama bak.
Ama hava soğuk olduğu için çıkarmadık. Onun da pek çıkası yok. Eskiden şeyleri, demirleri tır, tırmanırdı. Bugün oturduğu yerden kalkmadı. Ondan çıkarmadık pamuğumuzu. Arabayı inceliyor. Biz arabamızı yıkadık, süpürdük.
Aynen.
Ondan sonra yürüyüşe geldik dediğim gibi.
Yürüyüşe devam. Şöyle göstereyim yürüdüğümüz yolu.
Yürüyüş yapıyoruz.
Hop, dere kenarı. Yürüyüş yolu. Hemen hemen bir
Geçen de dediğimiz e, köye geldik yine. Ekblonş'a geldik ama başka bir tarafta yürüyoruz. Yürüyüş yolunda yürüyoruz bu, bunda.
kırk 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 beş dakikalık bir yürüyüş yolu değil mi?
Geliş gidişli bir saati bulur.
Bir saat olur. Hadi o zaman yürüyelim.
Hadi. Biz yürü, yürüyüş rotasından saptık. Şimdi Opak'taki evlere geldik. Mustakil evlere, Ekblonş'taki. Hakikaten çok güzel.
O park ne? Devletin evi değil mi? Onu da söyle.
Devletin evi. E, Türkiye'de TOKİ mi oluyor?
TOKİ.
TOKİ.
TOKİ değil.
Normal.
Yok, TOKİ değil. Burayı satın alamıyor mu?
TOKİ değil mi?
Yok. Kiralık devletin evi.
Kiralık devletin evi. Normalde genelde apartman oluyor ama bazı yerlerde böyle mustakil de olabiliyor.
Müstakil oluyor.
Böyle bitişik bitişik. Ama işte vermez, vermiyorlar genelde.
Yani.
Yani üç dört tane çocuğun olması lazım falan filan. Ben annemgile istedim, daha hala çıkmadı. Ama gerçekten çok güzelmiş.
Biz gezimize devam etmekteyiz. Böyle size evimizin hemen yanı başında duran, yani yanı başında değil mi? Gezi yaptığımız köyde duran, bize yakın beş kilometre uzaklıkta kamping alanı. Şöyle göstereyim. Bungalov evler var. Buna benzer çok kamping alanları var burada. Ama genellikle yaz, yaz, ya yaz tatili için geliyor millet buralara.
Arkadaşlar ben bahçemize geldim. Tavukları yemlemeye. Bakın iki tane tavuğumuz var. Dediğim gibi bura kardeşimle ikimizin ortak bahçesi. Korona zamanı çok sıkıldığımız için böyle bir bahçe kiraladık. Küçük küçük bir şeyler ekiyoruz bura. Burada oturuyoruz ama şu an kış ayı olduğu için her şey, her yer darmadağınık. Şöyle göstereyim. İki tane tavuğumuz var. Arkadaşlar bahçeye gittiğimizde biraz ot topladım. Eşim seviyor. Onun için bunları yıkayacağım. Yemek hazırlığına başlayacağım. Arkadaşlar bugün menümüz Alaska balığıyla frit. Bir de dün yaptığım graten var biraz. Onu bitireceğiz bugün. Salata, limon eşliğinde yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Tatlı yerine de milkshake yaptım. Muzlu kivi, muzlu, kivili, bir de ballı.
Bir şekilde içiyoruz.
Ondan sonra pamuğumuzu aldı kucağıma.
Bu da bizim oğlumuz.
Böyle işte ailecek akşam vakti geçiriyoruz.
Videomuzu bugün kapatıyoruz.
Bu bizi çok özlemiş. Evde değildik ya. Ondan biraz sevgi yapıyoruz birbirimize.
Pamuğun videolarını atacağız değil mi ilerleyen zamanlarda?
<laughs> Pamuğu dışarıya saldığımızdaki videoları da atarız ileride.
Dışarı saldığımız halde bizden kaçmıyor.
Bu
Yani normalde bir tavşan insandan kaçar. Bu kaçmıyor. Arkamızda geziyor.
sekiz dokuz aydır bizim de pamuğumuz. Hatta bunun da hesabı var YouTube'da. Pamuğum diye. Kaçmıyor. Sağ, ilk önce işine bağlayıp da gezdiriyorduk. Sonra bir denedik. Bahçeye götürdük, denedik. Kaçmadı bizden. Biz de doğada serbest bırakıyoruz ama o bizi yine bırakmıyor. Güneşler olsun, bunu da dışarı çıkarırız. Size de gösteririz. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Ben bugün olan videoyu kapatacağım. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Her şey için teşekkürler. İyi, iyi, iyi günler.
<laughs> Eşeğim. Armut kafam.
Babası, babasının sevişine bak bir. Pamuğu. Tatlım benim. Senin burnuna kurban.